Gelmedi. Benim gibi birini reddetti. İlker eyvallah. Amin. Gençler, Instagram hesabım profilindeki linkte var. Şişe videosunu paylaşacağım. Haberiniz olsun, oradan takip edebilirsiniz. Etmek isterseniz. Kime alak? Babalar fazla kız alamıyorum. Yağmur trip atıyor sonra. Bu arada şuradaki artı tuşuna basın. Cansınız. Dur birini aldım, belki gelir. Gel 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 gel. Gel hadi hadi gel hadi gel. Gel la la da var la. Abi P U B G oynuyor mu? Oynuyorum. Tek maçta elli leş alıyorum. Aldım gençler birini. Arkadaki tabloyu göster. Kime alak? It ver. Adımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani ezberlemedik. Story'e atarım, oradan şey yaparsınız. Hayatı al. <laughs> Yağmur'un bir numaralı düşmanı alırsam Yağmur. Maşallah dayı oğlu, Allah'a emanet.
Görüşürüz ya.
Nasıl bir sahneydi lan? Babalar gül atmayın, gül atmayın. Gül sizin olsun. En güzel gül sizsiniz. Burak Korkmaz. Buse Korkmaz'ın akrabası herhalde. Selamünaleyküm.
Oğlum.
Oğlum mu?
Bir dakika, şu an rüya mı görüyorum gerçek mi amına?
Oğlum küfür et. Gençler adam olumlu mu olumlu konuşuyor, ben şimdi küfür ederim bana yerik. Hayatı alamam gençler. Manita kızı. Oo medyatör eyvallah kral. Hele bir para yağmuru atın da yömeyi çıkarak. Yömeyi çıkardık gençler. Yömeyi çıkardık. Bir para da bir para yağmuru daha gelse yayını kapatırız. Yömeye çıktı. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Hanımcılık kazandı. Yağmurdan mı korkacağım oğlum? Tabii ki evet. <laughs> Başka kimden korkacağım? Aa, Ümit Karakaya düşürdüm, dur. Gel. Gel. Gel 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 gel. Selamünaleyküm.
Anladım. Aleykümselam kardeşim benim.
Şimdi Amoğlu bizim bir konu var.
Ha söyle emmi oğlum.
Unuttum dur. Bir dakika.
He.
Rihanna.
Sen sen Antep'teki dalgınlara laf mı yaptın?
Özdemir güzel kardeşim. Beni kervana takma, senin canın yerim.
He?
Beni kervana takma.
Ney?
Beni kervana takma.
Ne kervanı?
Yolcu kervanı canım benim.
Kervanı taşıyan erkek sensin.
Seni sever.
Dur bir de aldım dur. Bir de aldım. Gelmedi. Niye gelmedi? Sultan Adanalı. Ben de Mehmet. Aslen Suruçlu ama Antep'te büyüdü. <laughs> Yasin Bey eyvallah. Yasin'im eyvallah Yasin'im. Blad Bile bu nasıl isim la dayı oğlu? İsmi çok karışık ya gençler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bilet Ahmet ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun Özdemir?
İyi. Dükkan senin mi?
Allah iyilik. Aynen.
Hele göster göster. Çakma malları doldurursun.
<laughs> İmitasyon yok bende.
Mehmet ye eyvallah kral. İmitasyon ne lan hele?
Çakma ürün dediğin imitasyon. Hoş geldin kardeşim.
Ya. Eyüp Canbaz'ı tanıyor musun? He Eyüp abi tanıyorum. Müslüm Yıldırım eyvallah kral. Iğdır'a ne zaman geleceksin? Yolumuz ne zaman düşerse artık dayı oğlu ne yapak? Çıkıp şimdi gelmeyecek ya. Nave şirin. Aslen nerelisin? Aslen Suruçluyum kardeş. B M W'yi ne yaptın Duri? Antep'te misin? Aynen. Gamze Gül diye birini aldım dur bak. İsotçu oğlum biz İsotçu değiliz la, Urfalılar İsotçu. Meyyen bir eyvallah.
Meyen bir eyvallah kral. Babalar suruşlar soçu del del. Em kaçakçı ne bahavına onlar çılgazına. Eylem Şahin al. Oğlum Eylem Şahin küçük gençlere göz diki. Şimdi bize mizere göz diker. Emni kamuya tercih bikin. Her şakavi şaka kavi qasi qafi minin. Emni kamuya tercih bikin. Başka birini aldım gençler. Bekleyin bakayım gelir belki.
Selamünaleyküm.
Tolga hadi insan gibi dur da bir yarışak hadi.
Vallahi yarışak seninle, özledim yarışmayı.
Tamam hadi insan gibi dur. Hem şimdi yarışak hem de bu akşam büyük yarış yapak. Ne diyeyim?
Delikanlı gibi cezanı yapacağına söz ver.
Erkek sözü sen de yapacağına söz ver ama küfür müfür etmeyeceksin yayında. Harbi bu sefer kır olur Antalya'ya gelirim bak.
Yok. Vallahi yok küfür, tamam küfür yok. Ben bütün destekçilerime şimdi söyleyeceğim ama oğlum çok beğeni geliyor sana ya.
Tamam ona bakmayacağım baba, sana ne beğeniden.
Tamam beğeni beğeni o zaman ne yapalım biliyor musun kardeş?
Sıralamaya yarışak o zaman.
Beğeni değil. Sıralamaya yarışacak aynen.
Tamam.
Aynen baba.
Tamam.
Kabul.
Tamam o zaman şimdi şimdi iki el atak kaybeden özür diler, gece de yarışırız. Gece de saç kesmesine yarışacak.
Sen saçını kesmezsin.
Keserim. Tamam.
İyi tamam hadi.
Hadi. Bu iki el özür dilemesine gece de şey yarışırız. Saç kesmesi.
Ya şimdi bir şey diyeceğim. Ama haksızlık olmasın. Şimdi ben kimse yok yanımda. Ben neyine yarışayım ki? Öylesine atak iki P K.
Tamam TikTok, TikTok'takilerden özür dile. Şu fakir falan dediniz ya, bari onun için özür dile. Benden değil.
Ha, TikTok, TikTok'tan her zaman ya sıkıntı yok.
Tamam.
TikTok bizim canımızdır.
Babalar vurun.
Bu şeyin selamı varmış sana, bak buraya geldi. Janti, Janti.
Janti seviyorum ya. Dileyeceksin ha özürü şimdi.
Janti iyi çocuk. Arkadaşları şu Özdemir'i sevmeyenler bu tarafa bir gelsin ya.
Beni sevmeyen ölsün dayı oğlu. Hem ben sevilmeyecek adam değilim.
Sen aslında iyi adamsın da niye herkese çatıyorsun ben onu anlamıyorum. Bu şeyle ne alaka?
Ben kime çatmışım dayı oğlu? He?
E geldin geçen yayında, geçen geldin yayında bir ton laf ettin bana.
Siz şimdi durumu olmayan insanlara ezdiniz ya, ondan size akıl oluyor.
Vallahi durum olmayan insanları ezmedik ki. Bilmiyorsun sanki Özdemir sen de. Ha, sen de kullan milletin kullandığı gibi.
Değil?
Bu kızın adı neydi? Eylem mi ne var ya yaşlı.
He.
Ona sallıyor bu kızla bizim kızlar. Burada durum olmayanlara sallamıyor ki.
Vallahi orası beni ilgilendirmez.
Herkes yani
<clears throat> Sen şimdi kaybedince TikTok'tan özür dilersin.
TikTok'tan özür dileriz. Ne olmuş TikTok'tan? TikTok benim canım ciğerim. TikTok'u ben komple seviyorum.
İnsanları işte insanlardan he. Babalar vurun. Abi adamsın eyvallah kardeşim, siz de öylesiniz.
Aynen teyze teyze teyze. Yaşlı yaşlı yaşlı.
Mehmet ya eyvallah kral.
Aynen eğlen teyze.
Abi kralsın eyvallah kardeşim, siz de öylesiniz.
<laughs> Aynen Kürşat.
Devam ki. Antep'in neresindesin? Her yerindeyiz kardeşim. Abi kaybeden ne? Vallahi şimdi kaybederse TikTok'tan özür dileyecek arkadaş.
Oğlum bu avcı kim lan? Avcı kim lan? Avcı ne alaka anlamadım.
Çoluk çocuk boş ver.
Oğlum çocukla işimiz yok ya.
Aynen. Furkan Esen eyvallah.
Ece ile Gio ayrılmış. Ece Ronay, Ece Ronay mı? Aynen.
Ece Ronay şimdi Ece Ronay işine devam eder.
Bize ne ya? <laughs> Ben bunları Bodrum'da gördüm yok mu Özdemir?
<clears throat>
Ben bunları Bodrum'da gördüm yemin ederim bak Kur'an çarpsın. Baktım ikisi iyiydi arası, akşam baktım Gio tek geziyor. O gün de ayrılmışlar yemin ederim. Kesin Gio şeye gitti.
Cio başka kızların yanına gitti orada.
Anladın sen. Ya kesin yüzde doksan Gio gitti bir kızın yanına, Ece de gitti.
Ta spora başlamış. Ta duymaz demeyin bana. O mu?
<laughs>
Yemeği bırakıp spora başlamış ha. Be, Bakir olur eyvallah kral. Babalar siz de şu hediye atan abilerimizi kardeşlerimizi takip edin. Jeton olmayanlar ekrana üst üste tıklarsa destek olursunuz. Müslüm Yıldırım eyvallah abi.
Ece Ronay kırmızıya boyamış saçlarını.
Müslüm Yıldırım tanıdık geliyor bana.
Yeşil yaptı.
Dur. Burcu Aslan teşekkür ederim eyvallah. Harun Tuncer eyvallah kral. Müslüm abi nereden tanıdık geliyor bana dur. Çıkaramam vallahi ama tanıdık geliyor. İsim çok tanıdık geliyor. Volo, Volo kral vur vur.
Bu hep beni yeniyor ya. Ama sıralamada ben seni Aa, ta, sıralamada ben seni yendim Özdemir ha. Allah için.
Ne zaman?
Ya YouTube'da bile var. Şimdi yalan söyleme delikanlı gibi sen de beni yendin.
Sen beni hiç yenmedin oğlum. İki kere yarıştık seninle. Birinde sen cezanı çekmedin, birinde ben çekmedim.
Tamam işte bir sen yendin bir ben yendim.
E tamam sen çekseydin ben çekerdim. Önce sen çekmedin cezanı ama.
E bu, bu, bugün de ben yeneceğim yani seni görürsün akşam.
Allah büyük.
Video da atacağım şimdi toplansın gelsinler seni sevmeyenler herkes.
Diyor ya seni sevmeyenler gelsin. Bak bak.
Ben de sevilmeyecek adam değilim. Sen aşk nedir bilir misin?
Bilir misin Tolga?
İnsanın kalbini sızlatır.
Bilirim bilmez miyim?
Ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim.
<laughs> Ya. Beni gören sinirlenir efendim.
Sinir ediyorsun adamları çünkü.
Volo euroları boz kral. Özür dile canım, hadi TikTok'tan özür dile.
TikTok'tan ne diyor özür dileyeceğim?
Ya özür dile işte.
Yo özür dileme değil de şöyle de söyleyeyim. Milergez yanlış anladı ya şimdi bre.
He.
Yani arkadaşlar öyle bir şey yok. Benim fakirlerle zenginlerle benim hiçbir alakam yok. Yine de özür dilerim yani sıkıntı yok sizden. Benim işim olmaz. Akşam hazır ol Özdemir.
Tamam canım, hadi Allah'a emanet, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet görüşürüz.
Adama böyle özür diletirler. Ben o. Durumu olmayanlarla dalga geçersin ha. Özür dilersin böyle. He. Harun Tuncer eyvallah. Burcu Aslan eyvallah. Berkay Ağa'yı tanıyorum. Berkay kardeşimdir ya. Kralsın Özdemir. Siz de öylesiniz gençler. Berberin kim? Berber Feyzi. <sighs> Ne yapayım Volkan?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kral?
Aa, oturuyor, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de aynısı. Benim numaranı mı değiştirdin sen?
Yo.
Yazdım yazdım şey gelmiyor gitmiyor.
Numara yayılmış ya. Numara yayılmış ya, ondan görmüyorum.
Aa, ee, geliyorum ha.
Bu akşam beklik seni. Bu akşam dokuzda yarış var.
Ki- O, o adamla mı?
He.
Tamam yaparız, sıkıntı yok.
Bak bak bir at sözünü aldık ha bak gençler şahitsiniz.
Ya ben <laughs> ben Cuma günü geliyorum.
Antep'e mi?
He.
Gel gel misafirimiz ol.
Sana bir civas mı getireyim, ne getireyim?
La senin gelişin yeter. Şimdi burada tam konuşamayız.
Allah'ına kurban. Sen, sen geri yazmıyorsun ki. Ben seni aradım, dün de aradım. O numara gitmedi.
Canım numara yayılmış. Ben şimdi numaramı değiştireyim, yenisini atarım sana bugün.
Tamam hadi o zaman.
E tamam canım, akşam bekleyeyim ha seni.
Ee? Tamam ha gelirim.
Hadi görüşürüz.